Merhaba ben Enes. Yaz sıcaklarında soğuk içecekleri koyabilmek için mini bir buzdolabı aldım. Gördüğün gibi oldukça şık ve portatif yapıda ve çok hafif olduğunu <laughs> görüyorsunuz. Şöyle şuradan tutma yeri de bulunuyor. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Eğer video işine yararsa beğenmeyi ve videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Mini buzdolabı böyle bir kutuyla birlikte geliyor. İçinden rafları ve güç kablosu geliyor. Şöyle bir tasarımına yakından baktığımız zaman tamamıyla plastik yapıda olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arka kısmında güç girişi, burada açma kapama düğmesi bulunuyor. Şurada da bir fan mevcut. Kulbu böyle aşağı doğru çevirip açıyorsunuz. Ben biraz önce çalışıyordu, kapattım. Yanında gelen rafı böyle buraya takabiliyorsunuz. Ancak bunu buraya taktığınız zaman soda şişelerini buraya koyamıyorsunuz. Ondan dolayı ben bunu takmadım. Şöyle ufak bir kısım da mevcut. Yani iç kısmı tamamıyla plastik. Conta kısımlarında da sünger gibi bir malzeme kullanılmış.
Boyutuna göre boşkenki ağırlığı oldukça hafif denebilir.
Ben burada malzeme kalitesini bir tık daha böyle iyi olmasını bekleyebilirdim. Şöyle gördüğünüz gibi 42 wattlık bir elektrik tüketimi bulunuyor. Çok daha hafif yapıda, tam olarak şöyle şuradan tutarak saklayabiliyorsunuz. Şöyle içerisine yerleştirelim bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi birinci kutu kolamızı koyduk. İkinci kutu kola ve üçüncü kutu kolayı koyduk. Bir tane de soda koyduk. Şöyle görebildiğiniz gibi üst kısımda da bir miktar boşluk kaldı. Yani buraya bir adet daha soda sığmaz. Yani 4 tane soda da koyabilirsiniz. Resminde 6 adet kutu kola vardı. Ancak o kutu kolalar küçük kutu kolalar. Yani kolalardan varsa 6 adet içerisine yerleştirebilirsiniz. 4 litrelik bir kapasitesi bulunuyor. Büyük olduğu söylenemez. Oldukça küçük yapıda. Şimdi ise yaptığım testlere geçelim. Evet, şu an buzdolabını çalıştırdım. Şu an gördüğünüz gibi içi boş. İçinin şöyle sıcaklığına baktığım zaman 25 derece olduğunu görüyoruz. Oda sıcaklığı da şu an 26.9 derece. Şimdi içerisine bir bardak su, şöyle yanına da dışarıda durmuş sıcak bir sodayı koydum ve kapağını kapatıyorum. Bu arada şöyle içerisine koyduğumuz suyun sıcaklığını da ölçelim. Şöyle görebildiğiniz gibi 27.4 derece.
Bu arada şöyle direkt buzdolabından getirdiğim bir su var. Bir de onun soğukluğuna bakalım ne kadarmış. Evet, yaklaşık 9 derecelik bir değeri var buzdolabındaki soğuk suyun.
Dakika oldu. Şöyle bir suyumuzu açalım ve sıcaklığını ölçelim. Evet, şu an 25.1 olarak ölçüyoruz. Evet, yaklaşık 41 dakika oldu. İçerisi 26.1 derece. Şöyle suyumuza bakalım. En son ölçtüğümüzde 25.1'di. Her defasında böyle açıp kapatmak da çok uygun değil. Ancak yani test için bu şekilde oluyor. Normalde biraz daha bekleseniz daha iyi olabilir. Şöyle bir ölçelim. 24.9 olarak ölçtü. Evet, şu an 1 saat 13 dakika oldu. Bakalım suyun derecesi kaç olmuş. Şu an bardağı aldığım zaman yani soğukluğunu hissediyorum. Sodanın da dışı soğuk.
Evet, şu an 22.4 derece. Şöyle bu süre sonunda dolabın içini de ölçelim. Gördüğünüz gibi iç kısımda 25 dereceden 15 dereceye yaklaşık düşmüş. Tam olarak şöyle şu kısım daha da soğuk. Soğuk tam olarak buradan geliyor çünkü. Hafiften de böyle bir ıslaklık da var. Yani yaklaşık 14 derecelere düşmüş. Şöyle gördüğünüz gibi içerisindeki ıslaklıklar da belli oluyor. Tabii ki boyut çok küçük olduğu için ben böyle sürekli aç kapat aç kapat yapıyorum. Ondan dolayı bir miktar soğutma performansında düşüşte olması normal denebilir. Evet, biraz önce buzdolabında kendisi soğuktu ve çok fazla açma kapama yaptık. Şimdi tek seferde buzdolabının içi de soğukken buzdolabının bulunduğu ortam 27.2 derece. Şu an suyun sıcaklığı 28 derece. 1 saatlik test başlatalım. Evet, tam olarak 1 saatlik süre geçti. Şu an o da 25.7 derece. Bakalım 1 saat sonrasında içerisindeki su kaç derece olmuş? Evet, şöyle görebildiğiniz gibi 23.3 dereceye düşmüş. Yani 28 dereceden yaklaşık 5 derecelik bir düşüş olmuş. Şöyle suyu içtiğim zaman yani tam olarak soğuk denemez. Sıcak da değil. Ilıkla soğuk arasında, yani serin tabir edilebilecek seviyeye getirmiş suyu.
Şöyle yine bir saat sonrasında içinin sıcaklığına da bakalım. Yani şu kısım gördüğünüz gibi 5 derece. Buraları yine 13, 14 derece aralarında denebilir. Tam olarak soğukluk tam şuradan geldiği için burası daha düşük oluyor.
Ses olarak da böyle çok hafif bir uğultu gibi bir sesi bulunuyor. Belki çok sessiz bir odada uyurken duyabilirsiniz. Onun haricinde günlük kullanımda fark edilmez.
Fark edilmez.
Genel olarak ben burada beklenti açısından bir tık daha iyi soğutmasını bekleyebilirdim bu buzdolabının. Yani benim için soğukluk hissiyatı çok yüksek değil. Ben normalde buzdolabına koyduğum bir sodayı da ölçtüm. Onun da derecesi yaklaşık 14 derecelerde. Benim kendi soğuk su hissiyatım açısından da 15 dereceler benim için soğuk olarak kabul ediliyor. Yani 60 dakika beklettiğim zaman 23.3'e düştü. Aç kapat yapmaktan mı kaynaklı diye ikinci testi gerçekleştirdim. Ancak ilginç bir şekilde ilk testte 1 saat 13 dakikada o kadar aç kapat yapmama rağmen 22.4 dereceye düşmüştü su. İkinci testte işte 23.3'e düştü. Biraz daha böyle 20'nin altına düşseydi daha iyi olabilirdi. Tabii ben burada 4-5 saat bekletmedim. Kendi içerisinin sıcaklığı yaklaşık 15 derecelerde, yani çok daha uzun süreler boyunca bekletirsek eğer tahminim 20'nin altına da düşebilir. Yani bir negatif kısmı arabalarda kullanılamıyor. Sadece 220 voltla birlikte kullanabiliyorsunuz. Yani ben burada dediğim gibi beklentim bir miktar daha iyi bir soğutma deneyimi sunmasıydı. Sizin için hani 20 derecelerde soğuk olarak kabul ediliyorsa veya soğukluk bareminiz düşükse hani o açıdan yeterli gelebilir. Daha çok burada içerisine yani kadınlar da malzeme koyuyor. Buna makyaj malzemelerini koyanma tarzında da var. Hatta bu ürünün çok benzerini BİM'e gelmişti. Orada da görmüştüm. Yani kendi vaat ettiği değerlerde 20 ile 28 santigrat derece Fahrenheit olarak yazıyor kullanım kılavuzunda. BİM'deki ürün birebir neredeyse aynısı, onda 10 derece altında düşürüldüğü yazıyor. Oda sıcaklığının 10 derece altı. Yani bizim testlerde de odanın sıcaklığı buranın yaklaşık olarak hani 25-26 derecelerde bu sözünü yerine getiriyor. Yani iç sıcaklığını tam olarak 10 derece düşürüyor denebilir. Peki siz bu tarz bir ürün alır mıydınız veya bu mini buzdolabı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben de kendim ofiste bir adet mini buzdolabı kullanıyorum. Bu Red Bull'un camlı olanlarına da epey heves etmiştim. Yani onları alamadığım için bunu da uygun fiyatlı olarak denk geldiği için alıp bir test etmek istedim. Siz bu tarz bir ürün alır mıydınız veya bu mini buzdolabı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.